Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Yasal uyarıyı ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Anlattığımız hisse senetleri kesinlikle ya yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yatırım tavsiyesi suçtur. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar sabah altı otuz dörtte yapılan bir haber var. var. Daha doğrusu haber düştü. TUKAŞ'a beş yüz yirmi sekiz nokta yedi milyon T L tutarında yatırım teşvik e, belgesi düzenlenmiş. Ne diyor haberde arkadaşlar? Diyor TUKAŞ'a beş yüz yirmi sekiz nokta yedi milyon T L tutarında yatırım teşvik belgesi düzenlendi. Şirketten konu ile ilgili KAP'a yapılan açıklamada şu bilgilere bilgiler verildi. Niğde Bor Karma ve Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi içinde şirketimize tahsis edilen arsa üzerinde salça, sebze e, konservesi ve dondurulmuş gıda üretim tesisi kurulmasına yönelik olarak bina ve makine yatırımları için Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz e, teşvik müracaatı onaylanmış ve tarafımıza beş yüz yirmi sekiz nokta yedi milyon T L tutarında yatırım teşvik belgesi düzenlenmiştir arkadaşlar. Bu TUKAŞ için olumlu budur, olumludur. Neden olumludur? En azından e, yaptığı yatırımlarda ileride e, daha güzel karlar elde edecektir. Herkesin bilgisine olsun. TUKAŞ'a da hayırlı uğurlu olsun. E, şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.